Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz çünkü.
Bir bilelim neye karşılaşacağımızı aynen. Yüksek bir yere çıkalım.
Yükseklere çıkmak üzere. Batu neredesin?
Orada bir boklar dönüyor.
Geliyorum geliyorum. Ta
Ha bak orada.
Geliyor geliyor.
tepede spamladı beni.
Ya biz de o zaman öteki Beta'nın şeylerini alalım, intellerini alalım da.
Ama şimdi hiç uğraşmayalım bence. Çünkü fast travel de yok.
Nasıl?
Raid'de fast travel yok.
Hadi canım.
Olmasın. Bu çocuk gelene kadar Beta'nın intellerini alalım. Tamam bak şimdi.
Şimdi anasının nikahındadır o betanın telleri.
Bakıyorum.
Yok hayır lan şurada anasını satayım ya. Dünkü yerde işte. Aynı görevleri verecek. Bak şu duvardaki çizgileri görüyor musun?
Evet.
Hı.
Bunlar kırmızı yanıyor tamam mı boss varken?
Şunlar.
Lazer aynen bu duvarların içi buradan lazer geliyor. Ona göre vaziyet alacaksın. Mesela şu ortadan çıkıyor ya.
Hı hı.
Şu ortadan. Direkt yere crouch çekiyorsun üstünden geçiyor. Eğer şuradan çıkarsa mecbur bir kat yukarı çıkmak zorundasın.
Crouch mu direkt prone mu atacağız?
Şu işte komple yere yatacaksın.
Yo, yo drone açacağız drone.
O ne drone atması ya?
Prone.
Bu drone pozisyonu. Pozisyon adı drone. Bu crouch.
Drone, prone amına. Ya en yukarıda çıkarsa da direkt böyle dur ya da şu orta katta yere yat işte yani.
Prone diyor. Prone.
Tamam mı? Anladın mı? Lazerin mantığı bu.
Buradan eğilerek kurtulabiliyoruz.
Nereden? Ha buradan eğilerek de kurda da riske atmaya gerek yok. Yat oğlum işte direkt yere.
Birkaç çıkarsak prone atmak gerekiyor. Ya ben burada yatarım ya. Yata yata. Ayıp olur.
Ortada çıkarsa yukarı çıktın mı direkt ölüyorsun.
Lazerleri avoid etmek biraz daha kolay.
Ha doğru, ortada çıkarsa şey yapamıyorum. Buraya çıkmam lazım.
Tamam ha şimdi tamam bu lazerin mantığı bu. %50 canın altında ilk çıkınca ikişer ikişer lazerler çıkıyor. Bir yukarı bir aşağı çıktım bir kat yukarı çıkıp yere yatacaksın. İki tane aşağı çıktı mı iki kat yukarı çıkacaksın şu en yukarıya.
Tamam.
Anladın?
Önceden bir belli şey oluyor mu? Böyle, hani mesela bir saniye iki saniye önceden haber veriyor mu?
Hemen gözüküyor parlıyor. Parlıyor işte buralar parlıyor nereden çıkacağı parlıyor ondan sonra hemen vaziyet.
Bütün duvarlarda oluyor bu değil mi?
Tabii canım dört taraftan lazer geliyor zaten.
Bütün duvarlar içeri giriyor. Tamam.
Dört, her birimiz birer köşede durmak zorunda tamam mı? Çünkü boss'un bir özelliği var.
Ha.
Elektroşok falan atıyor. Dört tane vent var dört tarafında da. O ventler açıldığında ventlere sıkmamız lazım. O yüzden herkes
Ha o yüzden bunlar burada köşede.
ha, aynen öyle. Herkes bir köşeden sıkıyor. Arada normal dandiko tek atan dronlardan gönderiyor. Tabancalı dronlardan. Tamam mı? İşte onları falan keseceğiz.
Geçen seni katledenlerden.
Ha, drone'un altında mavi bir nokta var. Oraya sıkacağız. Efendime söyleyeyim. Bir de şey var. Bazen kendi gönderdiği ezik dronları patlattıktan sonra kim en çok drone patlattıysa ona elektroşok atıyor. Tamam mı? O da belli bir süre seni takip ediyor.
Ondan sonra patlıyor. Ondan hiçbir şekilde kaçamıyorsun. O geldiğinde duracaksın bildiğin bir köşeye geçip, tamam mı?
Öl direkt.
Çok herkes etkilenmesin. Mesela örnek veriyorum. Tamam, sen buradan sıkıyorsun işte.
Anladım anladım.
Köşeye geçeceksin. Biraz bekleyeceksin. Tam elektroşok patlayacağı sıra o seni takip etmeyi bırakıyor, tamam mı? 1-2 saniye bir vaktin oluyor. 1-2 saniyede direkt dışarı koşmaya bakacaksın alandan.
Anladım. Anladım.
O elektroşokun içinde durmayacaksın. İlla ki bir diş falan hasar yiyorsun büyük ihtimalle de. Çünkü adam video izlediğimde adam her seferinde bir diş hasar alıyor elektrodan. Ondan sonra o ventleri patlatıyoruz dedim ya, ventleri patlatamadığımız zaman direkt tek atıyor hepimize drone.
Ha.
Yani o ventleri kesinlikle patlatmamız lazım.
O zaman otomatik bir silah lazım.
Vent dediğin hangisi oluyor?
Silver Stake yerine.
Bu ha?
Otomatik bir silah lazım Silver Stake yerine.
Ya fark etmiyor. Silver Stake'de de teklersin. Otomatik silahla da teklersin. O çok önemli değil zaten. Silver Stake'in damage'i yükseliyor ya. Öyle yani. <laughs> Boss'un mantığı bu.
Bu ve hayır, vent dediğin hangisi oluyor? Nereye sıkacağız?
Şey ya, bu boss'un üstünde ventler.
Ha tamam.
Kenarında değişik görürsün zaten ya.
Tamam. O zaman diğer şeye gidelim mi?
O zaman aynen o öteki görev.